Önemli bir konuya değinmek istiyorum. Bize başvuran hastaların çoğu, hocam çok dikkat ediyorum, egzersiz yapıyorum, beslenmeme dikkat ediyorum ama kilo veremiyorum diye serzenişte bulunuyorlar. Peki, dikkat etmemize rağmen kilo vermemizi zorlaştıran hastalıklar var mı? Tabii ki var. Bazı hastalıklar var, diyetsel durumlar var, hormonal bozukluklar var, egzersizle ilgili yapılan yanlışlar var ve özellikle metabolizmamızı yavaşlatan bazı durumlar var. Şimdi hastalıkları kısaca özetlemeye çalışacağım. İsim olarak vereceğim. Ayrıntısını isteyenler web sitemden okuyabilir. Endokrin.com.tr isimli web sitemde bu konuların hepsi var. Hepsini kısaca açıklamaya çalışıyorum. YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz beni. Şimdi öncelikli olarak kilo vermekte sıkıntı çekenlerin en önemli hastalıklardan biri insülin direnci. İnsülin direnci, insülin hormonunun görevini yapamamasıyla oluşan bir durum. Onun dışında tiroid bezi ile ilgili sıkıntılar, yani tiroid bezinin az çalışması, özellikle metabolizmayı yavaşlatıcı etkisi, ödem yapıcı etkisi nedeniyle kilo alımına sebep olabilmekte. Bir diğer problem demir eksikliği anemisi. Demir eksikliği anemisinde vücut yeterince oksijenizasyonu sağlanamadığı için kilo vermekte sıkıntıya yol açabiliyor. Diğer bir problem D vitamini eksikliği. Yine D vitamini eksikliğinde insülin direnci gelişerek kilo vermekte sıkıntıya yol açabilmekte. Bunun dışında böbrek üstü bezi ile ilgili sıkıntılar, yani kortizol salgısının problemleri, kortizol salgısında problem yapan durumlar, hipofiz bezinin yetersiz çalıştığı durumlar, erkeklerde testosteron hormon eksikliği, bayanlarda menopoz dönemi ve sonrası, bunların hepsi kilo alımına sebep olabiliyor. Bu açıdan hastaların mutlaka araştırılıp tetkik edilmesi, gerekirse tedavi alması gerekmekte.